Merhaba arkadaşlar, WatchWolf'a hoş geldiniz. Bugün One Way to Life'ın yeni bir devloguyla karşınızdayım. Arkadaşlar biliyorsunuz ki oyunun temel mekaniklerini bitirmiştim. Ancak iki devlog öncesinde biliyorsunuz ki bir tane örnek bölüm tasarlamıştım. Ve bu tasarladığım örnek bölümde şunu fark ettim. Evet, yemek kesinlikle hazırdı. Ancak bazı baharatlar eksikti. Geçen devlogda bu baharatların bir kısmını ekledim ve bu devlogda da başka bir kısmını ekledim. Şimdi hiç uzatmadan hızlıca bu devlogda, bu devlog sürecinde ne geliştirmeler yaptığımı size göstereyim. Şimdi arkadaşlar öncelikle size şuradan gösterebilirim. Oyuna böyle bir cam ekledim. Ve şuraya yaklaşınca zombilerimin sesini duymaya başladık. Yani işte parlamasıyla falan, evet 3 aşağı 5 yukarı bir cama benziyor. Şimdi tabii çerçevesi falan olmadığı için biraz böyle havada uçan garip bir cam bu. Şimdi şuraya geldiğimizde işte bu duvarın dibine işte burada bir tane cam, şurada da arka arkaya 5 tane cam böyle sıraladım. Gördüğünüz gibi şöyle. Şimdi bunu sıralama sebebim şuydu. Evet, cama geldik ve ateş ediyoruz. Gördüğünüz gibi cam kırılıyor. Veya şöyle arka arkaya beşli bir cam grubuna geldik. Hatta hafiften şöyle açıyla alalım ki görelim direkt. Ateş ediyorum. Gördüğünüz gibi tüm camlar bu şekilde kırıldı. Şimdi oyunda hani bu alt üstü bir cam. Ne önemi var ki gibi ama mesela camların bol olduğu bir bölümde böyle bir alana girip işte camların kırılması falan insana gerçekten bir güzel bir his katar. Veya mesela bir zombi var, yukarıdan düşerken işte bir camı kırarak düşmesi, üzerinize camların dökülmesi vesaire tarzı şeyler bir heyecan katabilir. O yüzden hani bu tür baharatlar gerçekten bence oyun için önemli. Şimdi şöyle bir kapı sistemi var. Bu kapı sistemini size göstereceğim ama öncesinde aslında şu cam şu an dursun. Önce kapıyı göstereyim. Şimdi kapıya geldiğimiz zaman burada hangi tuşa basmamız gerektiğini gösteriyor. E tuşu. Ben E tuşuna bastığım zaman kapı açılıyor. Tekrar bastığım zaman kapanıyor. Böyle bir kapı sistemi yaptım. Ama camla işimiz bitmedi. Sadece bunu şimdilik gösteriyorum. Şimdi şurada bu duvarın arkasında bir zombi var. Eğer ateş edersem bu zombi benim sesimi duyup bana doğru gelecek. Şimdi kapıyı açabildiğini size göstermek istiyorum. Ateş ediyorum. Ve geldi. Beni takip ediyor. Araya camı aldım. Gördüğünüz gibi cama çarptı. Camı kırdı. Düştü ve kalkıp tekrardan saldırmaya devam ediyor. Yine bu camla ilgili göstereceğim diğer bir özellikti. Ve işte gördüğünüz gibi mesela bir kapalı bir ortamdasınız. Kapılar kapalı. İşte etrafta zombiler var ama hangisinin nerede olduğunu tam olarak görmüyorsunuz, bilmiyorsunuz. Ve işte tam bir kapı açıyorsunuz, işte bilinmezliğe doğru zombileri görüyorsunuz. Veya işte bir ses çıkartıyorsunuz, zombi kapıyı açıp size saldırıyor falan. Yani dar alanlarda gerçekten bu kapı oyuncunun hissiyatını arttıracaktır.
Şimdi gördüğünüz gibi burada piyanolar var. Aslında bu piyanolar yani çok da şey değil. Oyunda olması da olan şeyler ama ben bunu oyuncu için bir easter egg gibi bir sürpriz olarak koyduğum şeyler. Ama hani madem piyano var, ses çıkartıyor, bu zombilerimiz de bu sese duyarlı olsun dedim. Şimdi şöyle gelelim. Şurada bir zombimiz olacak, hani şu arka tarafta. Şunu görüyorsunuz. Şu diğer arkadaşlar bu ses mesafesinin dışında ama bu arkadaş ses mesafesinin içinde. Şimdi gelelim şu piyanoyu çalayım be, ne olacak? Evet, bastım sese, piyanoya, ses çaldı ve gördüğünüz gibi sesten rahatsız olup buraya doğru geldi. Şu an piyanolarımızı çalabiliriz. Şimdi piyanoda tek bir ses eklemedim. Bu tek ses çalan bir piyano. Her E'ye bastığımda aynı sesi çalıyor. Ancak sadece yani bunun gibi olanlar değil. Mesela örnek vereyim. Şuna bakarsak eğer bastım. Bir daha basıyorum. Bir daha basıyorum. Bir daha basıyorum. Yani aslında bir müziği parçalara bölüp her bastığımızda bir kısmını çalar şekilde ayarladım. Gibi. Şu an 4 farklı piyano sesi var. Diğeri de bu şeklinde ve bir de bu var gibi. Ya bunlar ya dediğim gibi oyun içerisinde çok bir rolü olan şeyler değil. Oyunda bazı bölgelere bu piyanoları koyacağım ve hani oyuncular bunlardan farklı seslerin geldiğini fark edip biraz da merakla bunlardan ne olduğuna bakacak, tıklayacaklar. Yani hissiyat arttırmak için eklenen şeyler. Ha bu arada şunu tabii göstereyim. Yine gördüğünüz gibi hani buna dokunabildiğimi gösterebilmek adına yanına geldiğim zaman bu E yazısı, yani bunu aktif etme tuşu görünüyor. Tabii bu sadece kapı ve piyano için geçerli değil. Mesela yerden bir silah alacağız, mermi alacağız. Artık yanına gelip baktığımız zaman burada bu E ifadesi çıkacak. Bir de şunu size göstermeyi unutmuşum. Burada bir camımız var. Hani cam sadece sağda solda kırılan bir şey değil de bölüm tasarımına aktif etkisi olabilecek bir şey. Şu an gördüğünüz gibi camın üzerindeyim. Eğer cam üzerindeyken ateş edersem cama bu şekilde alta düşüyorum. Yani böyle bir hani bölüm tasarımları için de farklı farklı kullanılabilir. Şimdi şuradaki zombi grubunun bir dikkatini çekmek istiyorum. Böyle yanlarına gideyim.
Tabii hepsi üzerime şu an saldırıyorlar. Bir bakayım. Evet, biraz şanssız oldu. Sadece bir tanesinin koşma tipi farklı. Ben burada size farklı şekillerde koşabildiklerini göstermek istiyordum. Şurada kırmızı ceketle vurduğum arkadaş, şu arkadaş. Bakın diğerlerinden farklı koşuyor. Şimdi şöyle hızlıca öldürelim bunları. Eski devlog alanlarımıza bir gidip hani bir oradaki zombilere bakalım. Şimdi farklı tipte koşan zombileri bulmak istiyorum. Mesela bakın burada varlar. Eskiden zombilerimiz bak şu arkada üstü çıplak olan, bak şu vurduğum zombi var ya, şu an bu vurdum. Bunun gibi koşardı. Ama bakın bunun koşma şekli farklı. İki farklı zombi koşma şekli ekledim. Bunlardan biri bu şekilde koşma. Diğeri ise şuradan başka bir zombi bulalım. Mesela gelsin. Bu da eski tip. Başka bakalım hangisi var. Şu arkadaş. Evet, diğeri de bu. Bu da ellerini yana salarak koşma şekli. Ya önceden tek bir koşu şekli varken tüm zombiler aynı koşuyordu ve bu aslında birazcık da oyunun gerçekçiliğini baltalıyordu. Yani insan farklı koşan zombiler görmek istiyordu. Bunu da bu şekilde sağlamış olduk. Şimdi şöyle bir bakıyorum. Size anlatmadığım, yaptığım şey başka bir şey var mı? Evet var. O da şu. Şimdi önceden hasar aldığımız zaman hani biliyorsunuz ekranınızda bir kırmızılaşma oluyor. Bu kırmızılaşma oranı ne tür hasar alırsak alalım sabit. Yani zombiden yumruk da yesek aynıydı, bombadan hasar da alsak aynıydı, uzaktan hasar alsak ve yakından çok dibinden hasar da alsak hep aynıydı. Aynı miktarda bir kırmızılık yoğunlaşması vardı. Şu an bu yoğunlaşma miktarını aldığımız hasara bağlı yaptım. Şimdi ne demek? Şöyle göstereyim. Bomba atacağım, bir uzaktan hasar alacağım, bir de yakından hasar alacağım. Bombayı şöyle atıyorum. Biraz uzaktan duruyorum. Bakın hafif ekranda bir kırmızılaşma oldu ve geçti. Şimdi atacağım ve dibine geleceğim. Hatta bu beni öldürecek bu şey ama ekranda kırmızılığa bakmanızı istiyorum. Gördüğünüz gibi ekranda bayağı yoğun bir kırmızılık oldu. Böyle şöyle bir yeniden başlatayım. Bakalım başka bir şey var mı? Notlarıma bakıyorum. Tabi bunların haricinde bir de oyunla ilgili bazı düzeltmeler, bazı hataların düzeltmesi ve oyundaki bazı mekaniklerin işte daha hissiyatlı hale gelmesi gibi düzeltmeler yaptım ama bunlar ufak ufak şeyler olduğu için çok bahsetmeye değer şeyler değiller. Bir de şuradan ses çalıp son bir kez şu zombi arkadaşı buradan bir çekelim. Evet, bize doğru geliyor şu an. Direkt öldürelim.
Camımızı da bir kez daha kıralım. Arkadaşlar şu an geliştirmelerim bu şekilde. Umarım gördüklerinizden memnun kalmışsınızdır. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki devlogda görüşmek üzere.